8. Bürhan Gel, ey nefsim gibi kendini akıl zanneden akılsız arkadaş. Şu sarayı muhteşemin sahibini tanımak istemiyorsun. Halbuki her şey onu gösteriyor. Ona işaret ediyor, ona şehadet ediyor. Bütün bu şeylerin şehadetini nasıl tekzip ediyorsun? Öyleyse bu sarayı da inkar et ve alem yok, memleket yok de ve kendini de inkar et, ortadan çık. Yahut aklını başına al, beni dinle. İşte bak, şu saray içinde bulunan ve memleketi ihata eden yeknesak unsurlar, Madenler var. Haşiye 14. Unsurlar madenlerse pek çok muhtazam vazifeleri bulunan ve izni Rabbani ile her muhtacın imdadına koşan ve emri ilahi ile her bir yere giren, medet veren ve hayatın levazımatını yetiştiren ve zihayata emziren ve masnuatı ı ilahiyenin nescine, nakşına menşe ve müvellit ve beşik olan hava, su, Ziya toprak unsurlarına işarettir. Adeta memleketten çıkan her şey o maddelerden yapılıyor. Demek o maddeler, kimin mülküyse bütün ondan yapılan şeyler de onundur. Tarla kiminse mahsulat da onundur. Deniz kiminse içindekiler de onundur. Hem bak, bu dokunan şeyler, bu nes yolunan münakkaş kumaşlar bir tek maddeden yapılıyor. O maddeyi getiren, ihzar eden ve ip haline getiren elbette bil bedahe birdir. Çünkü o iş iştirak kabul etmez. Öyleyse bütün nesç sanatlı şeyler ona mahsustur. Hem de bak bu dokunan, yapılan şeylerin her bir cinsi bütün memleketin her tarafında bulunuyor. Bütün ebnai cinsleriyle öyle intişar etmiş. Beraber olarak birbiri içinde, bir tarzda, bir anda yapılıyor, nescediliyor. Demek bir tek zatın işidir. Bir tek emirle hareket ediyor. Yoksa böyle bir anda, bir tarzda, bir keyfiyette, bir heyette ittifak ve muvafakat muhaldir. Öyleyse bu sanatlı şeylerin her birisi o gizli zatın bir ilan namesi hükmünde onu gösteriyor. Güya her bir çiçekli kumaş, her bir sanatlı makine, her bir tatlı lokma, o muciz nümazatın birer sikkesi, birer hatemi, birer nişanı, birer turrası hükmünde lisanı halle her birisi der. Ben kimin sanatıyım? Bulunduğum sandıklar ve dükkanlar da onun mülküdür. Her bir nakış der. Beni kim dokuduysa, bulunduğum top da onun dokumasıdır. Her bir tatlı lokma der. Beni kim yapıyor, pişiriyorsa, bulunduğum kazan dahi onundur. Her bir makine der, beni kim yapmışsa, memlekette intişar eden bütün emsalimi de o yapıyor. Ve bütün memleketin her tarafında bizi yetiştiren odur. Demek memleketin maliki de odur. Öyleyse bütün bu memlekete, bu saraya malik kimse, o bize malik olabilir. Mesela nasıl miriye mahsus tek bir palaska, veyahut bir tek düğmeye malik olmak için onları yapan bütün fabrikalara malik olmak lazımdır ki onlara hakiki malik olsun. yoksa o boşbaz, başı bozuktan miri malıdır diye elinden alınıp tecziye edilir. Elhasıl, nasıl bu memleketin anasarı memlekete muhit birer maddedir. Onların maliki de bütün memlekete malik bir tek zat olabilir. Öyle de bütün memlekette intişar eden sanatlar birbirine benzediği ve bir tek sikke izhar ettikleri için bütün memleket yüzünden intişar eden masnular her bir şeye hükmeden tek bir zatın sanatları olduğunu gösteriyorlar. İşte ey arkadaş, madem şu memlekette yani şu saray muhteşemde bir birlik alameti vardır, bir vahdet sikkesi var. Çünkü bir kısım şeyler birken ihatası var. Bir kısım müteaddit ise fakat birbirine benzediği ve her tarafta bulunduğu için bir vahdetin nev'iye gösteriyor. Vahdetse bir vahidi gösterir. Demek ustası da, maliki de, sahibi de, saniyi de bir olmak lazım gelir. Bununla beraber sen buna dikkat et ki bir perde-i kalınca bir ip çıkıyor. Haşiye 15 Kalınca bir ip meyvedar ağaca, binler iplerse dallarına ve ipler başındaki elmas, nişan, ihsan hediyelerse çiçeklerin aksamına ve meyvelerin envana işarettir. Bak, sonra binler ipler ondan uzanmış. Her bir ipin başına bak. Birer elmas, birer nişan, birer ihsan, birer hediye takılmış. Herkese göre birer hediye veriyor. Acaba bilir misin ki böyle garip bir gayb perdesinden Böyle acip ihsanatı, hedayayı, şu mahlukata uzatan zatı tanımamak, ona teşekkür etmemek ne kadar divanece bir harekettir. Çünkü onu tanımazsan bil mecburiye diyeceksin ki bu ipler, uçlarındaki elmasları, sair hediyeleri kendileri yapıyorlar, veriyorlar. O vakit her ipe bir padişahlık manasını vermek lazım gelir. Halbuki gözümüzün önünde bir deste gaybi o ipleri dahi yapıp o hedayayı onlara takıyor. Demek bütün bu sarayda her şey kendi nefsinden ziyade o muciz nüma gösteriyor. Onu tanımazsan bütün bu şeyleri inkar etmekle hayvandan 100 derece aşağı düşeceksin. 9. Bürhan Gel ey muhakemesiz arkadaş! Sen şu sarayın sahibini tanımıyorsun ve tanımakta istemiyorsun. Çünkü istibad ediyorsun. Onun acip sanatlarını ve halatını akla sığıştıramadığından inkara sapıyorsun. Halbuki asıl istibad, asıl müşkilat ve hakiki suubetler ve dehşetli külfetler onu tanımamaktadır. Çünkü onu tanısak bütün bu saray, bu alem bir tek şey gibi kolay gelir, rahat olur bu ortadaki ucuzluk ve mebzuliyete medar olur. Eğer tanımazsak ve o olmazsa, o vakit her bir şey bütün bu saray kadar müşkilatlı olur. Çünkü her şey bu saray kadar sanatlıdır o vakit ne ucuzluk ve ne de mebzuliyet kalır. Belki bu gördüğümüz şeylerin birisi değil elimize, hiç kimsenin eline geçmezdi. Sen yalnız şu ipe takılan tatlı konserve kutusuna bak. Haşiye 16. Konserve kutusu, kudret konserveleri olan kavun, karpuz, nar, süt kutusu, Hindistan cebizi gibi rahmet hediyelerine işarettir. Eğer onun gizli matbahaya muciz nümasından çıkmasaydı şimdi 40 parayla aldığımız halde 100 liraya alamazdık. Evet, bütün istibat, müşkilat, suubet, helaket, belki muhaliyet onu tanımamaktadır. Çünkü nasıl bir ağaca, bir kökte, bir kanunla, bir merkezde hayat veriliyor? Binler meyvelerin teşekkülü bir meyve gibi sühuret peyda eder. Eğer o ağacın meyveleri ayrı ayrı merkeze ve köke, ayrı ayrı kanunla rapt edilse, her bir meyve bütün ağaç kadar müşkilatlı olur. Hem nasıl bütün ordunun teçhizatı bir merkezde, bir kanunda, bir fabrikadan çıksa, kemiyetçe bir neferin teçhizatı kadar kolaylaşır. Eğer her bir neferin ayrı ayrı yerlerde teçhizatı yapılsa, alınsa, her bir neferin teçhizatı için bütün ordunun teçhizatına lazım fabrikalar bulunması lazımdır. Aynen bu iki misal gibi şu muntazam sarayda, şu mükemmel şehirde, şu müterakki memlekette, şu muhteşem alemde bütün bu şeylerin icadı, bir tek zata verildiği vakit o kadar kolay olur o kadar hiffet peyda eder ki, gördüğümüz nihayetsiz ucuzluğa ve mebzuliyete ve sehavete sebebiyet verir. Yoksa her şey o kadar pahalı, o kadar müşkilatlı olacak ki, dünya verilse birisi elde edilemez. 10. Bürhan Gel, ey bir parça insafa gelmiş arkadaş! 15 gündür biz buradayız. Haşiye 17. 15 gün, sinni teklif olan 15 seneye işarettir. Eğer şu alemin nizamlarını bilmezsek, padişahını tanımazsak cezaya müstehak oluruz. Özrümüz kalmadı. Zira 15 gün, güya bize mühlet verilmiş gibi, bize ilişmiyorlar. Elbette biz başıboş değiliz. Bu derece nazik, sanatlı, mizanlı, letafetli, ibretli masnular içinde hayvan gibi gezip bozamayız. Bize bozdurmazlar. Şu memleketin haşmetli malikinin elbette cezası da dehşetlidir. O zat ne kadar kudretli, haşmetli bir zat olduğunu şununla anlayınız ki şu koca alemi bir saray gibi tanzim ediyor, bir dolap gibi çeviriyor. Şu büyük memleketi bir hane gibi hiçbir şey noksan bırakmayarak idare ediyor. İşte bak, vakit be vakit bir kabı dondurup boşaltmak gibi şu sarayı şu memleketi, şu şehri kemali intizamla dondurup kemali hikmetle boşalttırıyor. Bir sofrayı da kaldırıp indirmek gibi koca memleketi baştan başa çeşit çeşit sofralar bir desti gaybi tarafından kaldırır indirir tarzında mütenevvi yemekleri sırayla getirip yedirir, onu kaldırıp başkasını getirir. Haşiye 18 Sofralarsa yazda zeminin yüzüne işarettir ki, yüzer taze taze ve ayrı ayrı olarak matbaayı rahmetten çıkan rahmani sofralar serilir, değişirler. Her bir bostan bir kazan, her bir ağaç bir tablacıdır. Sen de görüyorsun ve aklın varsa anlarsın ki o dehşetli haşmet içinde hadsiz, sehavetli bir kerem var. Hem de bak ki o gaybi zatın saltanatına, birliğine, bütün bu şeyler şehadet ettiği gibi öyle de kafile kafile arkasından gelip geçen o hakiki perde perde arkasından açılıp kapanan bu inkılaplar, bu tahavvulatlar o zatın devamına, bekasına şehadet eder. Çünkü zeval bulan eşya ile beraber esbabları dahi kayboluyor. Halbuki onların arkasından onlara isnat ettiğimiz şeyler tekrar oluyor. Demek o eserler onların değilmiş. Belki zevalsiz birinin eserleriymiş. Nasıl ki bir ırmağın kabarcıkları gidiyor, arkasından gelen kabarcıklar gidenler gibi parladığından anlaşılıyor ki onları parlattıran daimi ve yüksek bir ışık sahibidir. Öyle de bu işlerin süratle değişmesi arkalarından gelenlerin aynı renk alması gösteriyor ki zevansız daimi bir tek zatın cilveleridir, nakışlarıdır, ayneleridir, sanatlarıdır. 11. Bürhan. Gel ey arkadaş. Şimdi sana geçmiş olan 10 Bürhan kuvvetinde kat'i bir Bürhan daha göstereceğim. Gel. Bir gemiye bineceğiz. Şu uzakta bir cezire var. Oraya gideceğiz. Haşiye 19. Gemi tarihe ve cezire ise asr-ı saadete işarettir. Şu asrın zulümatlı sahirinde mimsiz medeniyetin giydirdiği libastan soyunup, zamanın denizine girip, tarih ve siyer sefinesine binip, asr-ı saadet ceziresine ve ceziretül Arap meydanına çıkıp, Fahri Alemi Aleyhisselatu vesselam, iş başında ziyaret etmekle biliriz ki o zat o kadar parlak bir bürhanı tevhiddir ki zeminin baştan başa yüzünü ve zamanın geçmiş ve gelecek iki yüzünü ışıklandırmış, küfür ve dalalet zulümatını dağıtmıştır. Çünkü bu tılsımlı alemin anahtarları orada olacak. Hem herkes o cezireye bakıyor. Oradan bir şeyler bekliyor. Oradan emir alıyorlar. İşte bak gidiyoruz. Şimdi şu cezireye çıktık. Bak, pek büyük bir içtima var. Şu memleketin bütün büyükleri buraya toplanmış gibi mühim bir ihtifal görünüyor. İyi dikkat et. Bu cemiyeti azimenin bir reisi var. Gel, daha yakın gideceğiz. O reisi tanımalıyız. İşte bak, ne kadar parlak ve binden ziyade nişanları var. Haşiye 20. Bin nişansa ehli tahkik yanında bine bali olan mucizat-ı Ahmediye'dir aleyhissalatü vesselam. Ne kadar kuvvetli söylüyor, ne kadar tatlı bir sohbet ediyor. Şu 15 gün zarfında bunların dediklerini ben bir parça öğrendim. Sen de benden öğren. Bak, o zat şu memleketin muciz Numa sultanından bahsediyor. O sultanı Zişan beni sizlere gönderdiğini söylüyor. Bak, öyle harikalar gösteriyor şüphe bırakmıyor ki bu zat o padişahın bir memuru mahsusudur. Sen dikkat et ki bu zatın söylediği sözü değil yalnız şu ceziredeki mahluklar dinliyorlar. Belki harikulade suretinde bütün memlekete işittiriyor. Çünkü uzaktan uzağa herkes buradaki nutkunu işitmeye çalışıyor. Değil yalnız insanlar dinliyor. Belki hayvanlar da, hatta bak dağlar da onun getirdiği emirlerini dinliyorlar ki, yerlerinden kıvıldanıyorlar. Şu ağaçlar işaret ettiği yere gidiyorlar. Nerede istese su çıkarıyor. Hatta parmağını da bir abı kevser memesi gibi yapar. Ondan abı hayat içiriyor. Bak, şu sarayın kubbi aliyesinde mühim lamba onun işaretiyle bir iken ikileşiyor. Haşiye 21. Mühim lamba kamerdir ki, onun işaretiyle iki parça olmuş. Yani Mevlana Camii'nin dediği gibi, hiç yazı yazmayan o ümmi zat, parmak kalemiyle sahife-i semavide bir elif yazmış, bir kırkı iki elli yapmış. Yani şaktan evvel kırk olan mime benzer, şaktan sonra iki hilal oldu. Elliden ibaret olan iki nuna benzedi. Demek bu memleket, bütün mevcudatıyla onun memuriyetini tanıyor. Onu gaybi bir zat-ı muciz en has ve doğru bir tercümanıdır. Bir dellalı saltanatı ve tılsımının keşrafı ve evamirinin tebliğine emin bir elçisi olduğunu biliyor gibi onu dinleyip itaat ediyorlar. İşte bu zatın her söylediği sözü etrafındaki bütün aklı başında olanlar evet evet doğrudur derler, tasdik ederler. Belki şu memlekette dağlar, ağaçlar, bütün memleketleri ışıklandıran büyük nur lambası, o zatın işaret ve emirlerine baş eğmesiyle, ''Evet, evet, her dediğin doğrudur.'' derler. Haşiye 22 Büyük bir nur lambası, güneştir ki, arzın şarktan geri dönmesiyle yeniden güneşin görünmesi, kucağında Peygamberin aleyhissalatu vesselam yatmasıyla ikindi namazını kılmayan i̇mam Ali Allahu an o mucizeye binaen ikindi namazını edaen kılmış. İşte ey sersem arkadaş, şu padişahın hazini hassasına mahsus, bin nişan taşıyan şu nurani ve muhteşem ve pek ciddi zatın bütün kuvvetiyle bütün memleketin ileri gelenlerinin tahtı tasdikinde bahsettiği bir zat-ı muciz nümadan ve zikrettiği evsafından ve tebliğ ettiği evamirinde hiçbir vecihle hilaf ve hile bulunabilir mi? Bunda hilaf-ı hakikat kabilse şu sarayı, şu lambaları, şu cemaati hem vücutlarını hem hakikatlarını tekzip etmek lazım gelir. Eğer haddin varsa buna karşı itiraz parmağını uzat. Gör nasıl parmağın bürhan kuvvetiyle kırılıp senin gözüne sokulacak. 12. bürhan gel. Ey bir parça, aklı başına gelen birader! Bütün on bir bürhan kuvvetinde bir bürhan daha göstereceğim. İşte bak, yukarıdan inen ve herkes ona hayretinden ve hürmetinden kemali dikkatle bakan şu nurani fermana bak. Haşiye 23. Nurani ferman, Kur'an'a ve üstündeki turra ise icazına işarettir. O bin nişanlı zat, onun yanında durmuş, o fermanın mealini umuma beyan ediyor. İşte şu fermanın üslupları öyle bir tarzda parlıyor ki herkesin nazarı istihsanını celbediyor ve öyle ciddi, ehemmiyetli meseleleri zikrediyor ki herkes kulak vermeye mecbur oluyor. Çünkü bütün bu memleketi idare eden ve bu sarayı yapan ve bu acayibi izhar eden zatın şuunatını, efalini, evamirini, evsafını, birer birer beyan ediyor. O fermanın heyeti umumiyesinde bir turra azam olduğu gibi, bak, her bir satırında, her bir cümlesinde taklit edilmez bir turra olduğu misüllü, ifade ettiği manalar, hakikatler, emirler, hikmetler üstünde dahi o zata mahsus, birer manevi hatem hükmünde ona has bir tarz görünüyor. En hasıl, o ferman-ı azam, güneş gibi, o Zât-ı azamı gösterir. Kör olmayan görür. İşte ey arkadaş, aklın başına gelmişse bu kadar kafi. Eğer bir sözün varsa şimdi söyle. O inatçı adam cevaben dedi ki: "Ben senin bu bürhanlarına karşı yalnız derim. Elhamdülillah inandım. Hem güneş gibi parlak ve gündüz gibi aydın bir tarzda inandım ki şu memleketin tek bir maliki zülkemali." şu alemin tek bir sahibi Zülcelal'i, şu sarayın tek bir sani Zülcemal'i bulunduğunu kabul ettim. Allah senden razı olsun ki beni eski inadımdan ve divaneliğimden kurtardın. Getirdiğin bürhanların her birisi tek başıyla bu hakikati göstermeye kafiydi. Fakat her bir bürhan geldikçe daha revnektar, daha şirin, daha hoş, daha nurani, daha güzel marifet tabakaları, tanımak perdeleri, muhabbet pencereleri açıldığı için bekledim, dinledim. Tevhidin hakikati uzmasına ve âmentü billah imanına işaret eden hikaye temsiliye tamam oldu. Fazlı Rahman, Feyzi Kur'an, nuru iman sayesinde tevhid-i hakikinin güneşinden hikaye temsiliyedeki 12 bürhana mukabil 12 lemayla bir mukaddimeyi göstereceğiz. Ve minallahi't tevfiku ve hidaye.